Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Şok sekiz Ekim iki bin yirmi beş kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, Şok'ta bu hafta aktüel ürünler indirimli temizlik ve gıda ürünleri olacak. İlk sırada Kiwi'den su ısıtıcı var. bin sekiz yüz watt gücünde iki bin iki yüz mililitre kapasiteli sekiz yüz kırk dokuz lira. Kadın ve erkekler için terlik çeşitleri gelecek otuz yedi kırk dört numara aralığında altmış beş lira. Tek fiyat ürünler olacak. Valiz etiketi çeşitleri, çamaşır yıkama filesi kırk santim altmış santim, ne alırsan yirmi beş lira. Yine tek fiyat ürünlerde ne alırsan elli lira. Perde yıkama filesi var, ayakkabı yıkama filesi gibi seçenekler elli lira. Philips'ten saç kurutma makinesi bu hafta Şok'ta olacak, iki bin yüz watt gücünde sekiz yüz kırk dokuz lira. Range, Vector dikey süpürgeler geliyor, yıkanabilir filtreli kablolu ürün bin iki yüz lira. Arzum Minio Duo ikili Türk kahvesi makinesi de gelecek ürünler arasında iki bin beş yüz lira. Kadınlar için çizgili triko kazak çeşitleri, standart beden ürünler, farklı renkleri var dört yüz lira. Kadınlar için içi şardonlu sweatshirtler olacak, small'dan X large bedene kadar üç yüz yetmiş dokuz lira. Torima markasından şarjlı tiftik makinesi gelecek, altı bıçaklı ürün iki yüz yetmiş dokuz lira. Sinbo kuarts ısıtıcılar da geliyor arkadaşlar, beş yüz kırk dokuz lira. Şamdan markasından dikey ısıtıcı olacak, iki bin iki yüz watt gücünde bin altı yüz lira. Philips'ten dokuzu bir arada erkek bakım seti bin yüz elli lira. Kadın ve erkekler için mikro süet tek altlar gelecek desenli, small'dan X large bedene kadar yüz yetmiş dokuz lira. Erkekler için flanel gömlek çeşitleri medium'dan iki X large bedene kadar iki yüz yetmiş dokuz lira. Kadınlara şardonlu büyük beden tek altlar var, iki ve üç X large gelecek yüz on dokuz lira. Singer'den dikiş makinesi geliyor, yirmi üç değişik dikiş ve dekoratif desenli beş bin beş yüz lira. Arkadaşlar bu arada videoya beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Dokunmatik armut model gece lambası çeşitleri olacak iki yüz on dokuz lira. Yine erkekler için fermuarlı polar üstler var. Medium'dan iki X large bedene kadar iki yüz yetmiş dokuz lira. Kadınlar için tam fermuarlı polar üstler small'dan X large bedene kadar iki yüz yetmiş dokuz lira. Kadınlar için düğmeli süper soft pijama takımlar gelecek. Büyük beden iki ve üç X large gelecek beş yüz lira. Şamdan markasından metal gövdeli kuarts ısıtıcı olacak bin beş yüz lira.
Tam otomatik şemsiye çeşitleri var. Desenli, kılıflı, sekiz telli iki yüz lira. Arzum Tea Blend cam demlikli çay makinesi gelecek. Fiyatı bin beş yüz lira. Kiwi'den de katı meyve sıkacağı olacak altı yüz watt gücünde bin altı yüz lira. Lüxin markasından A B S valiz çeşitleri geliyor. Gümüş renk gelecek sadece. Büyük boylar yedi yüz altmış dokuz, kabin boy valiz beş yüz yetmiş dokuz, orta boy valiz altı yüz yetmiş dokuz lira. Sinbo'dan stand mikser hamur yoğurucu çeşitleri olacak. beş litre paslanmaz çelik kasesi var. Farklı renk seçenekleriyle üç bin lira. Alpina'dan da beyaz ankastre set ücretsiz kurulumlu ocak fırın davlumbaz toplam fiyat yedi bin üç yüz lira. Penti'den külotlu çorap çeşitleri gelecek siyah yüz dokuz lira. Penti'den pantolon çorabı da olacak elli lira. Kiwi'den koltuk ve halı yıkama makinesi var. Görseldeki model gelecek dört bin lira. Pinantek'ten de buharlı temizlik makinesi var. Beyaz renkli ürün dört bin sekiz yüz lira. Dördü bir arada pilli temizlik fırçası olacak arkadaşlar. Ders, tuvalet, dolap temizleyici gibi. Fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Sinbo'dan termostatlı yağlı radyatör var. üç kademeli sıcaklık ayarı var. yedi dilim. Fiyatı bin dokuz yüz lira. Fanlı ısıtıcılar da Kiwi'den gelecek beş yüz kırk dokuz lira. Gelelim elli lira üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak kasa arkası indirimlere. Papya Büyüker tuvalet kağıdı üç katlı ürün on ikili paket iki yüz lira yerine yüz lira. Bir diğer elli lira üzeri alışveriş yerinizde Süper Fresh Kayseri mantı dört yüz gram yüz yirmi lira yerine seksen lira. elli lira üzeri alışveriş yerinizde Nescafe Gold kahve yüz elli gram üç yüz seksen dokuz lira yerine iki yüz yirmi lira. Bir diğer elli lira üzeri alışveriş yerinizde Dardanel'den ekonomik ton balık iki tane yüz kırk gramlık iki yüz kırk dokuz lira yerine yüz otuz lira. Ve bir diğer elli lira üzeri alışveriş yerinizde Ülker Alpella gofret var on ikili paket yüz seksen lira yerine doksan dokuz lira. Temizlik gıda ürünlerine de bakalım arkadaşlar. Sonlara doğru da iç giyim ürünleri var. Peros'tan sıvı bakım deterjanı üç litrelik seçenekler yüz kırk dokuz lira. Cafe Crown Türk kahvesi olacak yüz gram elli beş lira. Akşeker'den Meram fermente sucuk, dana kangal sucuk iki yüz elli gram yüz otuz dokuz lira. Gliss şampuan çeşitleri de indirimde olacak. dört yüz mililitrelik seçenekler doksan dokuz lira. Peros konsantre yumuşatıcı çeşitleri bin dört yüz kırk mililitre her biri yüz on dokuz lira. Ariel'den çamaşır makinesi için kapsül gelecek deterjan yirmi beşli iki yüz doksan dokuz lira.
Ace klasik çamaşır suyu iki litrelik altmış dokuz lira. Duru Fresh banyo sabunu çeşitleri var. dört tane yüz elli gram doksan dokuz lira. Orkid Platinum çeşitleri normal on dörtlü, uzun on ikili gibi seçenekler altmış dokuz lira. Ülker tereyağı kase beş yüz gram seksen lira. Algida dondurma çeşitleri var. Usta usulü baklava ya da çifte dövülmüş çeşitleri beş yüz mililitre yüz otuz beş lira. Balparmak yayla ve ova çiçek balı üç yüz elli gramlık yüz doksan dokuz lira. Misten tam yağlı tost peyniri beş yüz gram yüz yirmi dokuz lira. Misten tereyağı da olacak iki yüz elli gram seksen dokuz lira. Vit'ten tüy dökücü krem yüz mililitre ya da klasik ağda bandı on ikili ne alırsan yüz on lira. Johnson's'tan bebek sabunu doksan gram yirmi dört lira. Johnson's bebe yağı altmış lira. Hero Baby organik elma şeftali çeşitleri yüz yirmi beş gram ya da gurme çeşitleri var yüz yirmi gramlık mamalar kırk dokuz lira. Arkomen tıraş kolonyası olacak seksen dokuz lira. Gillette Blue üç slalom tıraş bıçağı altı artı iki sekizli paket iki yüz lira. Arkomen Cool tıraş kremi doksan gram otuz sekiz elli. Arkomen klasik tıraş jeli var iki yüz mililitre seksen beş lira. Klasik tıraş köpüğü olacak yine iki yüz mililitre elli altı lira. Hot Wheels akrobasi pisti yarış seti geliyor üç yüz lira. Erkekler için havlu bel boxer çeşitleri medium'dan iki X large bedene kadar seksen beş lira. Kadınlar için fırfırlı soket çorap var yirmi beş lira. Kadınlara ribanalı slip ikili büyük beden yüz lira. Kadınlar için dantelli kaş korse bato slipler var iki ve üç X large yüz lira. Kadınlara büyük beden dantelli kaş korse atlet çeşitleri seksen lira. Kadınlar için çiçek desenli soket çorap üçlü olarak satılacak yüz lira. Erkeklere de günlük çorap beşli paket yüz lira. Torima'dan kablosuz klavye mouse set olacak üç yüz yirmi dokuz lira. Piranha'dan T V S kulaklık üç yüz kırk dokuz lira. Bluetooth kulaküstü kulaklık var üç yüz yetmiş beş lira. S-Link'ten Powerbank on binlik ürün vantuzlu altı yüz lira. Şok sekiz Ekim kataloğu bu şekilde arkadaşlar. Diğer marketler için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.